Eğik düzlemdeki cisimler. Bak. Sus oğlum.
Hocam gelelim.
Gel. Gel. Bu sefer ip gerilmesiyle değil, birbirine temas eden cisimlerle anlatacağım. Bu sefer dikkatli dinleyin. Burası alfa açısı. Bu MY kütleye sahip. Bu da MX kütleye sahip. Tamam. Sürtünme olsun ya da olmasın. Sürtünme katsayısı varsa eğer ikisi için de eşit. Yoksa da zaten sıkıntı yok. Hadi gelin biz dolayısıyla sürtünmenin olmadığı yeri, en basit durumu inceleyelim de şeye bakalım. Olay nasıl gerçekleşiyor ona bakalım. Bakın, X cismi için serbest cisim diyagramı çiziyorum. Bu X cismi. Aşağıya doğru bir MXG var.
Mahir Hoca'nın selamını getir. Çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Tamam.
Geç.
Hocam Can Dirican'daysın. Hemen gitmem lazım dedim. Almıyor dedim.
<laughs> Yalan söylemişsin. Bak aldım. Seni gidi yalancı. Normal kuvvet uygulandı. Ha, eğer sen dersen ki ya hocam bu Y cismi de arkadan itiyor bunu. Arkadan itmiyorsa zaten bir etkileşim olmaz. Ama arkadan itiyorsa bir norm, bir etkileşim kuvveti daha olmalı. Ona da F etki X'in Y'ye uyguladığı, Y'nin X'e uyguladığı kuvvet diyelim. Bunu biraz önce ip gerilmesiyle gösterdim. Aralarında ip olsaydı diye gösterdim. Tamam. Eğer böyle bir durum var ise o zaman ben diyorum ki bak, MG'nin kosinüs bileşeni zaten şuna eşit. MG'nin bu tarafa doğru bir bileşeni var. Ona MG'nin sinüs alfası diyorum. Değil mi? Gördün mü? O zaman bu cisim için F net X eşittir mx çarpı AX olmalı. Yazıyorum F net'i. MG'nin MXG'nin sinüs alfası artı F etki, etki kuvveti benim için net kuvvet eşit olmalı mx çarpı AX'e. Bu durumda AX şöyle olmalı. AX eşittir G sinüs alfa artı F etki bölü mx kadar olmalı. Değil mi? Gördün mü burayı? Burada var mı problem? Yok. Peki. Hadi şuraya yazayım onu da. Y cismi için işlem yapıyorum.
Y cisminin aşağıya doğru bir MG'si var. MYG. Bir yüzey normal kuvveti var. Normal Y. Bir de eğer varsa X cisminin uyguladığı bir tepki kuvveti var. F tepki X'in Y'ye uyguladı. Doğru mu? Başka kuvvet var mı burada? Yok. O zaman MG'nin şu bileşeni normal kuvveti oluşturuyor zaten. Bunlar birbirine eşit. Onları düşünmeme gerek yok. MG'nin şu tarafa doğru bir bileşeni var. O da MYG'nin sinüs alfası. Değil mi? O zaman şöyle demeliyim. F net Y eşittir MY çarpı AY demeliyim. Doğru mu? Y cismi aşağı doğru gidiyor mu? Evet gidiyor.
Onlar
O zaman serbest bırakınca yukarı mı giderler?
demez de belki de F tepki MGG sin alfa eşit duruyor.
Duruyordur. X de ayrılıyordur. Yine de tepki kuvveti oluyordur.
Böyle bir şey olamaz.
Bak söylediğin şeye dikkat et. Bak X'in ivmesinin aşağı doğru olduğunu kabul ettin. X aşağıya doğru gidiyor. Sonra diyorsun ki Y duruyordur. Tepki kuvveti eşittir diyorsun. Oğlum X aşağıya gittiyse Y'ye kim tepki kuvveti uygulayacak? Tövbe estağfurullah. O zaman net kuvvet şöyle yazılır. MG'nin, MYG'nin sinüs alfası eksi F tepki kuvveti eşit olmalı MY çarpı AY'ye. Doğru mu? Doğru. Peki AY dediğim şey bu durumda şu mu olur? G sinüs alfa eksi F tepki bölü MY. Doğru mu? Bak AX G sinüs alfadan fazla oldu. Değil mi? AY G sinüs alfadan az oldu. Yani sen bu ikisinin çözümünü yaptığında bana şöyle demiş oluyorsun. AX büyüktür AY demiş oluyorsun. Doğru mu? AX AY'den büyükse X bir serbest bıraktığım andan itibaren Y'den ayrılır. Öyle değil mi? İvmesi büyük. Y'den ayrılırsa nasıl tepki kuvveti uyguluyor, etki kuvveti uyguluyor? Uygulayamaz. O zaman ben etki tepki kuvveti var diye yaptığım işlemler anlamsız olur. Gördün mü? Bu cisimleri serbest bıraktığımda etki tepki kuvvetinin oluşabiliyor olması ya da cisimler arasında ip gerilmesinin oluşabiliyor olması sonuç işlemini yaptığımda ip gerilmesinin ya da etki tepki kuvvetinin oluşmaması gerektiğini anlatıyor bana.
Dolayısıyla bir saçmalık var ortada. Tamam mı? Bu cisimler aşağıya doğru gidecek. X'in ivmesi Y'den büyük olamayacağını gördüm. O zaman bunların tek durumu kaldı. İkisinin ivmesinin birbirine eşit olması. Değil mi? Bunun sağlanabilmesi için de tepki kuvvetinin sıfır, etki kuvvetinin sıfır olmasından başka çözüm yoktur. Tamam? Anlaştık mı? Onun için biz diyoruz ki eğik düzlem üzerinde birbirine iple bağlanmışsa cisimler serbest bırakıldığında bu cisimler arasındaki ipte gerilme kuvveti oluşamaz. Cisimler birbirine temas edecek şekilde serbest bırakılmışsa bu cisimler birbirine etki tepki kuvveti uygulayamaz. Eğer uygulanıyorsa demek ki sürtünme katsayıları farklıdır ya da dışarıdan itiyorsundur sistemi. Tamam. Dışarıdan itmeyi de gösterdim ya işte 2 kilo 3 kilo cisime F kuvveti uygulayınca etki tepki oluştu zaten. Tamam. Anlaştık mı? Var mı aklı karışan hala? Ha? Yok. Evet genç arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tek denklemi F net eşittir MA gibi bir denklemi olan bir konuda ne kadar büyük sıkıntılar çıkıyor. Bak şimdi sana şöyle bir şey daha anlatacağım. T1, T2 ip gerilmeleri var. X, Y, Z cisimleri var. Bunun kütlesi M, bunun kütlesi 2M, bunun kütlesi de 3M diyorum. Ve diyorum ki T1 kaç F'dir? T2 kaç F'dir? Sürtünme de yok diyorum.
Hemen şöyle yapacaksınız. Bak. Bu sistem için F net kuvvettir. F net sistem eşittir M toplam çarpı A sistem demeliyim. Net kuvvet F olduğuna göre 6M çarpı A sistem olmalı ki A sistem eşittir F bölü 6M etmeli. Değil mi? Başka bir şey yok burada. Peki X cismi için sadece düşünürsem, sadece X cismine bakıyorum. Bu X cismi için aşağıya doğru bir mg var. Yukarı doğru bir normal kuvvet var. Bir de T1 ip gerilmesi var. Başka kuvvet var mı X cismine uygulanan? Yok. O zaman X cismi için şöyle yazabilir miyim? F net X eşittir mx çarpı A X olmalı. Peki net kuvvet ne? T1 eşittir M çarpı ivme. Yani F bölü 6M. O zaman T1 F bölü 6'ymış. Değil mi? Gördün mü? Şimdi sadece Y cismini düşünerek bir çözüm yapmaya çalışıyorum. Y cismine uygulanan kuvvetler. Bir, aşağıya doğru 2 mg kadar ağırlık. Yukarı doğru yüzeyin normal kuvveti ki kendisi 2 mg büyüklüğünde yine. Sağa doğru T2 ip gerilmesi, sola doğru da T1 ip gerilmesi var. Başka da kuvvet yok. Peki bu Y cismi ne tarafa doğru gidiyor? Sağa doğru ivmeleniyor. O zaman Y cismine uygulanan net kuvvetin sağa doğru olması lazım. Demek ki T2 T1'den büyükmüş. Yine şöyle diyeceğim. F net Y eşittir MY çarpı AY olmalı. T2 eksi T1 eşittir Y'nin kütlesi 2M çarpı Y'nin ivmesi yine şurada bulduğum F bölü 6M. T2 eksi F bölü 6, T1'i hesapladım çünkü, eşittir F bölü 3 olmalı. Demek ki T2 eşittir F bölü 2'ymiş. Değil mi? Gördünüz mü? Ha, ya hocam ben buradan değil, ben Z cisminden yapacağım bu işlemi. Olur. Niye olmasın? Sadece Z cismini düşünüyorum şimdi. Z cismi için aşağıya doğru bir 3 mg ağırlık var. Yukarı doğru bir normal kuvvet var Z cismine uygulanan. Z cismine uygulanan bir F kuvveti var. Z cismine uygulanan bir de T2 gerilmesi var.
Başka da bir kuvvet yok. Ve Z cismi sağa doğru ivmeli hareket yapmıyor mu? Evet. O zaman şöyle demeliyim bak. F net Z eşittir mz çarpı AZ olmalı. Net kuvvet F eksi T2 eşittir mz 3M çarpı AZ F bölü 6M demiş olur. Değil mi? Gördünüz mü? Peki F eksi T eşittir F bölü 2'ymiş. O zaman T2 eşittir F bölü 2 olmalıdır dersin. Bu da olur. Ya hocam ben böyle değil de şöyle yapmak istiyorum. X ile Y'yi beraber alacağım. X ile Y için net kuvvet F net X artı Y eşittir mx artı my çarpı A olmalı. Peki net kuvvet burada T1 X'i sağa doğru çekiyor. T1 Y'yi sola doğru çekiyorsa X'e ve Y'ye uygulanan kuvvetleri toplarken T1 birbirini sıfır yapar. Çünkü birini o tarafa, birini bu tarafa. O zaman bunları dışarıdan uygulanan tek kuvvet olan T2 X ve Y'ye ortak uygulanan net kuvvet anlamına gelir. Eşit olmalı. M bu, 2M bu olduğuna göre 3M çarpı A dediğim şey de F bölü 6M olduğundan T2 eşittir F bölü 2'dir. Rahatlıkla diyebilirsin. O zaman şöyle de konuşabilirsin. Her ip arkasında kalan kütleleri ivmeli hareket ettirir. O zaman F arkasında kalan 6M'yi ivmeli hareket ettiriyor. F 6 katlık bir kuvvet olmalı. T1 arkasında kalan M'yi hareket ettiriyor. O zaman 1 katlık bir kuvvet olmalı. T2 arkasında kalan 3M'yi hareket ettiriyor. Demek ki o da 3 katlık bir kuvvet olmalı. Demek ki T1 1, T2 3 kat, F de 6 katlık bir etkiymiş diye düşünebilirsin. Çünkü X'e artı tarafa doğru, Y'ye eksi tarafa doğru uygulanıyor.
Hocam ivmeler eşitse nasıl gerilme oluşuyor?
Ne?
İvmeler eşitse neden gerilme oluşuyor? Bu gidiyor, bu gidiyor.
Evet.
İp gerilmez mi?
Yani ip olmasa da ivmeleri olur onların diyor.
Evet.
İp olmasa da ivmeleri olur diyor.
Yok yani ip çeker yine de ama.
E tamam işte ip çektiği için ivme var zaten.
Ama niye gerilme oluşuyor? Yani çekti. Tamam.
Tövbe estağfurullah. Sizi gidi sizi. 11. sınıf zor ya, değil mi? Fizik konuları zor ya 11. sınıfta. Ben bile zorlanıyorum oğlum.
Yatay sürtünmelerin önemsiz olduğu bir sistem var elimde. X, Y, Z cisimlerini böyle ipe bağlamışım. F kuvvetiyle de çekiyorum. Bu durumda sistemin ivmesi A, T1 ip gerilmesi ve T2 ip gerilmesi de cisimler arasındaki iplerde oluşan gerilme kuvvetlerini temsil ediyor. Diyorum ki sistem bu şekilde hareket ederken X cismi üzerine bir cisim konulursa ya da bunu başka nasıl söyleyebilirler? X'in kütlesi artırılırsa diye söyleyebilir. Ama burada yalnız X'in, tamam? Diğerlerinin kütlesi artıyor diye söylemiyorum. O zaman ivme T1 ve T2 nasıl değişir acaba? İvme T1 ve T2 nasıl değişir? Bir kere sen şöyle diyeceksin ya, bu sistemde F net kuvvettir. Dolayısıyla toplam kütle çarpı A sistem olmalıdır. Değil mi? Buna artık alıştık. Peki F kuvveti X'in kütlesini artırınca büyüdü mü? Hayır. F kuvveti yine F kuvveti. Ama X'in kütlesini artırınca sistemdeki toplam kütle arttı. Kuvvet sabit. O zaman ivmenin azalmış olması lazım. Demek ki ivme değeri küçüldü. Tamam. Bakın lütfen dikkat edin. Bu soruda eğer X cismini düşünerek başlarsanız üzülürsünüz. Niye? Çünkü T1 dediğiniz şey eşittir mx çarpı ax olmalı. Soru sana diyor ki x'in kütlesini artırıyorum. Senin bulduğun şey x'in ivmesi azaldı. Değil mi? Buradan T1'in nasıl değiştiği konusunda bilgiye ulaşmanız çok zor. Ulaşabilirsiniz, ulaşamazsınız demiyorum ama zor. Nasıl düşünelim?
Y, Z'yi
YZ'yi düşünelim. Sevgili arkadaşlar, dinamikte eğer belirli bir sistem devam ederken sistemde bir değişiklik yapılıyorsa değişiklik yapılan cisim üzerinden düşünmeyin. Değişiklik yapılmayanlardan düşünün. Çünkü onlarda değişken sayısı daha azdır. Orada daha kolay karar verilebilir. Bakın Z cismi için bakıyorum. Çünkü Z cisminde bir değişiklik yok. Ama Z cisminin ivmesi azalmadı mı? Çünkü sistemin ivmesi azaldı zaten. Peki Z cismi için net kuvvet F eksi T2 eşittir mz çarpı A değil mi? Evet. Z'nin kütlesi sabit. İvme azaldı. O zaman denklemin bu tarafı da azalmalı. Ama F sabit. Demek ki T2 büyümüş olmalı. Gördünüz mü? Var mı aklınızı karıştıran bir şey? F ile T2 arasındaki fark Z cismi için net kuvvet. Bu eşittir MA olmalı. Z'nin kütlesi sabit. İvmesi azalıyor. O zaman net kuvvet azalmalı. Net kuvvet azalacak ama F sabit. Demek ki T2 artıyor. Şimdi Y cisminden düşünebilirim. Y cismi için onu da şuraya yazayım. T2 eksi T1 eşittir MY çarpı A değil mi? Evet. Sistemin ivmesi azalıyor. O zaman A azaldı. Denklemin sağ tarafı küçüldü. Denklemin sol tarafının da küçülmesi lazım ama T2'nin arttığını buldum. O zaman T1 T2'den daha da çok artıyor olmalı ki farkları azalsın. Gördün mü? Peki en baştaki durumda X'in üstüne kütle koymadan sadece Y'nin üzerine kütle koysam ya da şöyle yazayım, yalnız Y'nin kütlesi artırılırsa o zaman ivme T1 T2, ivmenin azalacağını sen de biliyorsun. Çünkü sistemin kütlesi artıyor. Hangi cisim üzerine kütle koyarsan koy, sistemin kütlesi arttığı için ivme azalacak. Peki T1? Şimdi T1'i düşünürken X'e bakabilirsin. Evladım buraya bak yavrum. Buraya bak, sonra diyorsun ki yok ben yazıyordum da görmedim de bilmem ne de. Bak X'in kütlesini değiştirmiyorum. Çünkü Y'ye ekliyorum artık maviyle yazdığım yerde. Ama X'in ivmesinin azaldığını buldum. O zaman X'in ivmesi azalıyorsa X'e uygulanan net kuvvet de azalmalı. Çünkü kütlesi sabit. Peki X'e uygulanan net kuvvet ne? T1. O zaman T1 küçülmüş olmalı.
Değil mi? Z'ye bakıyorum. Bakın yine Y'de değişiklik yaptım. Y ile ilgilenmiyorum şu anda. Z'ye bakıyorum. Z'nin üzerine uygulanan net kuvvet F eksi T2 mi? Evet. Peki Z'nin ivmesi azaldı mı? Evet. Bu taraf azaldığına göre ve F değişmediğine göre o zaman T2'nin büyümüş olması lazım. Gördün mü? T2 arttı. Tamam. Peki.
Yazsak olur mu?
Yazın, ben yazayım ondan sonra. Yalnız Z'nin kütlesi artırılırsa. Tamam, Z'nin kütlesinin artması yine de sistemin kütlesi artması demek. İvme azaldı. Kabul. Şimdi artık şunu söyleyeceğim. X'in ivmesi azaldı. X'in ivmesi azalıyorsa X'e uygulanan net kuvvetin de azalıyor olması lazım. Peki X'e uygulanan net kuvvet ne? T1. O zaman T1 küçülüyor olmalı. Peki Y cismi. Y cisminin de ivmesi azalıyor olmalı. Peki Y cisminin ivmesi azalıyorsa T2 eksi T1 net kuvvet olmayacak mı? İvmesi azaldı. Ve ben T1'in azaldığını buldum. Denklemin sol tarafının da azalması lazım. T2 sabit kalıyorsa burası artar. Olmaz. O zaman T2 T1'den daha çok azalıyor olmalı. Ki bu doğru olsun. T2 de azaldı. Gördün mü? Sana soruda ne soruldu, ne tür değişiklik yapıldı kesinlikle ıskalamadan düzgün okuman lazım. Okumadığın anda zaten gider. Gördüğün gibi aynı tip bir soruda bir sürü farklı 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 cevaplar bulabilirsin. Mesela şöyle dedi. <clears throat> Z'nin ve Y'nin kütlesi artırılıyor. O zaman T1, T2 nasıl değişir, ivme nasıl değişir dese. Hem Z'nin hem de Y'nin kütlesi artırıldı. Burada ivmenin kesin azaldığını söylersin. Burada T1'in kesin azaldığını söylersin. Çünkü T1'in arkasında kalan kütle değişmiyor. Ama T2 ile ilgili ne konuşacağız? Ne dersiniz? İvme küçülüyor değil mi? İvme küçülüyor olduğuna göre o zaman Z'ye kalan net kuvvetin azalması lazım. Doğru mu? Ama şöyle düşünüyorum. İvme küçülüyor ama Z'nin de kütlesi artıyor.
Ne kadar kütle arttı bilmiyorum ki. Kütle artıyor dediğinde net bir ifadeye ulaşamam. Ama şöyle derse işte Y'nin kütlesi 2 katına, Z'nin kütlesi de 3 katına çıkarılıyor. İşte o zaman konuşabilirsin. Tamam. Eğer sadece artırılıyor, sadece azaltılıyor, birden fazla değişiklik yaparsa bu değişiklikleri görebilecek denklem sistemini oluşturman lazım. Bu değişikliklerde ancak oranlı şekilde söylendiğinde daha kolay ulaşabilirsiniz sonuçlara. Bu söylediklerimin hepsi sürtünmeli düzlemlerde de geçerlidir.
Hocam YZ artınca ne oluyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum dedim ya oğlum.
T1 ne oluyor?
T1 azalıyor. T1'in azaldığına eminiz. Çünkü ivme azalıyor. T1'in arkasındaki X de değişmiyor. T1 kesin azalıyor. Ondan eminiz ama öbürleri konusunda net bir şey söyleyemedik. Ha, söyleyebileceğimiz durumlar olur mu? Olur. Mesela
Hocam T1'in artması gerekmez mi?
oğlum bana anlatır mısın neden arttığını?
Şimdi F eksi T1 eşittir mx artı mz çarpı A0.
F eksi T1 mi?
F eksi T1 demeyeceğiz mi?
Neye diyeceksin yavrum?
Y artı Z Y 0.
He?
F eksi T1 eşittir mx artı my çarpı A.
MX'i niye katıyorsun?
Pardon, my artı mz çarpı A.
Evet.
A azaldı.
Evet.
F değişmedi. T1 artmaz mı?
Kütleler arttı.
Y, Z'nin değeri arttı.
Evet. İvme azaldı, kütle arttı. Nasıl karar vereceğim?
Bir şey diyemeyiz.
Ya oğlum niye birbiriyle karıştırıyorsun? Ben sana diyorum ki bak şuradan bak. Şuradan bak, ivme azalıyor, T1 azalır, bu kadar.
Tamam.
T1 X'i çeken kuvvet değil kardeşim. Tamam, ivmesi azalıyorsa bunun ip gerilmesi de azalır. Y ile Z'yi niye karıştırıyorsun işin içine? Zaten Y ile Z'de değişiklik yapılmış. Oradan düşünme diyorum, sen orayı düşünüyorsun. Olmaz. Kafan karışır sonra. Sonra dersin ki ulan nasıl yapıyorduk bunu dersin. O çok ciddi söylüyorum ha. Değişiklik yapılan cisimden değil öbürlerinden başlayın işlem yapmaya. Kaçta gidiyorsunuz siz yemeğe? Gidin hadi.
Hocam artar azalır mı olur? Ama.